Bu son kadeh artık. Ah Serra. Allah'tan anahtarını unutmuş. Geldim Serra, dur.
Merhaba, Serra Yıldırım'ın evi burası mı acaba?
Evet.
Çiçekler ona.
Peki alayım.
Dikkat edin. Şunu da vereyim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler efendim.
Ne iş koçum?
Yok bir şey abi, çiçek getirdim de.
Çiçek. Hem de bu ev öyle mi?
Serra Hanım'a bir müşterimiz çiçek gönderdi de abi.
Ha bir de Serra Hanım'a. Kimmiş lan bu çiçeği gönderen hassas ruhlu Saldıray abimiz? Ha?
Abi.
Yok devenin nalı. Bu ne lan? Ha?
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hayırdır baba? Ne oldu? Suratına ne oldu baba? Düştün mü?
Önemli bir şey yok, telaş etme.
O İbo manyağının adamları mı yine? Ulan kurtulamadık gitti şunlardan. Çete kesildiler başımıza, şeytan diyor.
Ha Bülent Efendi, ne diyor şeytan? Çık karşılarına bir temiz dayak at mı diyor. Oğlum, onlar çiğ çiğ yer bizi. Hepsinin kafası bir dünya, bellerinde silahlar. Resmen eşkıya aldılar başımıza. Zorla para aldıkları yetmiyormuş gibi bir de sipariş veriyor hazretler.
Yok.
Sayın Serra Hocam, ödevimi yaptım, ekte gönderiyorum. Emeğinize layık bir öğrenci olmak tek hedefim.
Alo.
Rahatsız etmiyorumdur inşallah.
Ha yok. Telefon çantamdaydı da ellerim de dolu. O yüzden geç açtım.
Tamam, sorun değil. Öğretmenim, verdiğiniz ödevleri yaptım. Hatta mail de attım size. Haber verip görüşlerinizi beklediğimi söylemek için rahatsız ettim.
Oo, çok hızlısın bakıyorum. Aferin sana.
Yani insan yüksek not alınca hırs mı yapıyormuş nedir? Anlamadım ben de.
Ay senden bunları duymak ne büyük mutluluk. Vallahi koltuklarım kabardı.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Bu gidişle böyle bakıp bakıp dalga geçtiğim tiplere dönmem inşallah.
Nasıl yani?
Yani hani şu ders kaçırmayan, ne bileyim sosyal hayat nedir bilmeyen bir tür var ya. Sayende gitgide onlara benzeyeceğim diye korkuyorum.
Üstünde o kadar etkin varmış yani. Vay arkadaş. Ben neymişim de haberim yokmuş.
Olsun o zaman Serra.
Kezban resmen kur yapıyor. Allah'ım gerizekalı Burak yüzünden tembel, tembel. Bunun yüzünden oldu.
Mor portföyümü sen mi aldın Biricik? Hiçbir yerde bulamıyorum.
Ya.
Yine başlamadın değil mi? Lütfen hayır de.
Neye?
Yiyip yiyip kusmaya tabii ki.
Ya anne. Sessiz olsana babam duyacak.
Duymaz.
Sen bana söz verdin, kimse bilmeyecek dedin.
Ben verdiğim sözü biliyorum Biricik. Asıl sen cevap ver. Başladın mı başlamadın mı?
Başlamadım. Ben de verdiğim sözü biliyorum ve tutuyorum. Bitti artık, öyle şeyler yapmıyorum, yok. Bitti. Ay iyi yemek yemeyeyim o zaman ya. Ayrıca o mor portföy bunun asla olmaz. Yani öyle şeyler düşünme sakın. Saçmalık.
Canım hoş geldin.
Hayırdır?
Sana geldi.
Bana mı gelmiş?
Hı.
Kimden gelmiş? Güzellik yarın akşam benimle takılmaya ne dersin? Burak. Utanmaza bak çiçek göndermiş bir de.
Çiçek deyip geçme yalnız. Çocuk çiçek bahçesi yollamış resmen.
Bir arayıp teşekkür et bence. Ayıp yani.
Teşekkür edeyim de 2 dakika sonra kapıya dayansın değil mi?
Bir de bu vardı yanında. Bu da geldi. Kıyafet gibi bir şey galiba.
İstemez.